Tamam.
İyi oldu.
Tabii artık günaha da girer.
Şimdi mukaveleyi de 2'ye aldım diyor.
He.
2'de gidip de akşama kaçta geleceksin yemekten
Aa, neyse ben gel. Ayrı tabağa
Vay anam, o da için
Ramazan.
koymadın mı onu Asena?
zor.
Neyi aşkım?
O
Neyse orada olsun he.
Kenarına koy.
Tatlı koymuştu. Onu da afiyet olsun.
Teşekkür ederim. Gelin falan iyi de.
Siz gelin oturun buraya ama. Gel.
Otur otur sen.
Yok yok, ben yemeğe masam ben buraya oturacağım.
He, otur. Öyle geç o köşeye.
Siz oturun oturun.
Yerim çok yedi yana.
Şimdi benim elim aşırı
Ablam sen oraya.
Ha, ben burada oturayım.
titriyor.
Ha, şunu al.
Çok özür dileyerek şuraya geçip bir küçük bir fotoğraf çekeceğim de.
Geç.
<laughs>
Şey, 2'de başlıyor. Ne zaman başlayacaklar? Pazartesi. Pazartesi.
İkide İkide başlayacaklar.
İlk günü.